E, bu eğitimlerin maksadı e, yatılı bakımdaki engelli ve yaşlılarımıza hizmet veren meslek personelimizin e, mesleki kapasitelerinin arttırılması. Hizmet içi eğitim olarak planlanmış birçok eğitim, bir eğitim serisinin bir tanesi bugünkü de. E, bugüne kadar bu altı eğitimde, son altı aydaki altı eğitimde e, altı yüzü aşkın personelimizle e, güzel bir çalışma yaptık. Her bir program bir kamp gibi geçti, dört beş günlük. Bunlarda yüze yakın başlıkta konularda seminerler ve eğitimler aldılar. Tabii buradaki amacımız sadece meslek personelimiz, psikologlar, sosyologlar, sosyal çalışmacılar, hemşireler, öğretmenler değil, bakım personelimizin kapasitesini, motivasyonunu arttırmak da aynı zamanda. Buradan aldıklarıyla onlara ışık tutacak bireysel bakım planlarını hazırlama konusunda bir tecrübe kazanacaklar. E, engelli ve yaşlı vatandaşlarımıza dönük hizmetlerimiz, e, bakanlığımızın politikası gereği aile temelli hizmetler aslında. Bu şekilde planlıyoruz. E, ailelerin yanında olan yaşlı ve engellilerimize en iyi imkanların sağlanması için destek e, politikaları e, tabii ki üretiyor bakanlığımız. Ama bir yandan da bizim bakımımıza, devlet bakımına ihtiyacı olan bireylerimize de en kaliteli, en iyi bakımı sunmaya çalışıyoruz. En iyi ve en kaliteli bakımı sunmaya çalışırken dünya standartlarını tabii ki hedefliyoruz. Bu konuyla alakalı hem yurt dışından bizi ziyarete gelenler hem de bizim yaptığımız çalışma ziyaretlerinde gördüğümüz şu ki, e, Türkiye'de e, yaşlı ve engelli bakımı e, dünya standartlarına ulaşmış durumda. Bunu daha iyi seviyelere çıkartmak için de e, kalite çalışmalarımız, e, saha çalışmalarımız devam ediyor.
Evet, evet.
Problemi yaşadık. Tamam.
Ee, çocuğumuz her zamankinden daha isteksizdi, daha gergindi. Sürekli sınıftan çıkmak istiyordu. Biz iki saat çocuğun hiçbir aktivite
Bakım personeli belki olabilir. Özel gereksinim bireyleri kullanırlar. İstismar birkaç örnek vereyim, siz de onaylayacaksınızdır beni. El hareketi çektiriyorlar. Küfür etmelerini sağlıyor. Koşulsuz kabul istiyoruz. Tutumlarda etkili iletişim beceri kurumsal olarak yapmanız lazım. İdarecinizden bakım personeline kadar. Hepsinin bu felsefede olması lazım.
Aha. Merhabalar, e, ismim Betül Karadağlı, Manisa'dan katılıyorum. Kula Engelsiz Yaşam Bakım, Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi'nde çalışıyorum psikolog olarak. Tamam, bu eğitimin e, ana teması özel gereksinimli bireylerle öfke yönetimi ve davranış konusunda müdahaleydi. E, Benim kurumum şu an ruhsal engellerden oluşuyor. E, Ve gerçekten zaman zaman öfke yönetimi konusunda zorlandığımız anlar oluyor. E, tabii ki lisans eğitimimiz kapsamında bu bilgi birikimle e, elde edebildik ama uygulamada, pratikte bazı sorunlar yaşıyorduk. Bu eğitimin bana katkısı bu oldu. Yani uygulama açısından ben yararlı olacağını düşünüyorum.
İsmim Harun Kızıltaş, e, psikoloğum.
Van'dan katılıyorum. Van Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüze bağlı Gündüz Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi'nde çalışıyorum. Bu hizmet sunumunda birçok öfke kaynaklı problemleri de görüyoruz. Biz hizmet sunucular olarak da bir birey olduğumuz için zaman zaman öfke kontrolünü sağlamamız gereken durumlar oluşuyor. Bunlara müdahale etmek için kendi birikimlerimiz, kendi akademik bilgilerimiz bazen yeterli gelmeyebiliyor. Burada ihtiyaç duyduğumuz tüm bilgileri elde ettiğimizi düşünüyorum yani.